Ben şu an yorumlar... Ha, yorum yazmışlar. <clears throat> Hoş geldiniz. Şu an sesim nasıl? Bir dakika kalp yapacağım. Ay. Bir tek kimsin? Teşekkürler. Teşekkür ederim Buse. Sinem. Hoş geldin. Hoş geldiniz. Size Melek'le yaptığımız şeyi bir dakika göstereceğim. Yorumları göremiyorum, bir dakika. Heh. Merhaba. Ben şu an bir Melek'le yaptığım squishy'yi göstereceğim. Böyle oldu. Melek'le böyle yaptık. Bu kadar. Ay kapatamıyorum. <laughs> Biliyorum. Aa, sende var biliyorum.
Oh my god, maşallah. Teşekkürler. Maşallah. Ben bir şey diyecektim ya. Unuttum. Heh. Bak o motorun şeyini... Bir dakika ya, unuttum ne diyecektim ben. Bu arada like atmayı unutmayın. Güzel olmuş mu squishy? Ne diyeceğim işte ama unuttum. Hani basıyorlar ya o şey motora işte ses çıkıyor ya. Ses çıkıyor ya. Kafalarına kıracağım, beynim gitti. Aa, sinirliyim birazcık. Azıcık bir şey yani. O da bir şey olmaz. <laughs> Şu an yayında kimler var yazabilir mi? Biri geldi ama canlıyı kapatacağım. Ses geliyor. Çünkü. Anam. Maşallah. Bakayım en etkin bilmem neyi. Bak şimdi birinci Buse, ikinci Nisa. Ay aman Melek. Üçüncü fanım Melis. Melis'ti galiba. Dördüncü de Beskan diye biri. İlla ben PK'de yeni hesap açıp bana güzel pet açacağım. Ya yerim bak size. Buse. Yerim seni. Melek hala canlıda mısın? Hmm. Evet. Evet. Wow. Oh my god. Maşallah. <laughs> Sıkılıyorum. Kanka. Abine bir tane şey vursana. Tekme. <laughs> Bir kişi var yayında. Tamam. <laughs> Ölmesen. 900 canlı. Kanka ben rüyamda kimi gördüm? Kimi gördün ya söyleyeceğim. Sinirim bozuldu. İnşallah o yoktur. <laughs> Ne gördün desene ya. Ne gördün? Ne alaka? Hayır. Ya isim söyleme. Baş harfini söyleyeceğim. Baş harfini söylüyorum. E. Kanka ya rüyamda onu... <laughs> Kanka dedim ya E E. Ama bak adını söyleme bak. Küserim. Söyleme. Kanka o değil. Hem söyleme dedim. Sinirim bozuldu bak. Söyleme. Söyleme bak. Canlıyı kapatırım. Ya, ben şu an rüyamı anlatıyorum. Anlatayım mı? <coughs> Siz. Heh. Aferin adam ol. Yan bizim mahallede oturuyor biliyorsun değil mi? E işte baş harfi. Sonra işte ben onu dövdüm bir güzel rüyamda. <laughs> Sonra Barbie bebeğine dönüştü. Ben onu atacaktım, kıyamadım merdivenden. Sonra <laughs> sonra elbisemi vermemiş. Elbisemi vermemişti. Sonra da sinirim bozuldu işte. Saçma biraz. Neyse. <laughs> Benim rüyaların saçmalık seviyesi. <laughs> Sıkılıyorum. Aa, saçma tabii. Ben sıkılıyorum. Görev ceza PKX'de. Tamam. Ha biz şey çekecektik Melek'le benim kanalımda. Bak.
Melek. Adım ol. Neyse biz Melek'le şey çekecektik. Survivor. Nasıl okunuyordu unuttum. Böyleydi galiba. Çekecektik PKX'de. Benim kanalımda. Yine videoyu ben editliyorum. Şeyleri falan ben yapıyorum. C, C. Zaten bak Milli Malak. Malak şu sen. İşte Bursa katıl... <laughs> Daha yapmadık, yapacağız ama Buse sen ve Beste katılır mısınız? Bu arada ben mavi takımdan olurum ha. Ay. Oo. Tamam sen katıl. Melek de katılacak. Şimdi biz Büşra da katılabilir. Şimdi Nehir de katılabilir. Nehir, ben, Melek, Buse, Beste. Beste katılır mı? Büşra katılırsa 6 kişi. Em, tamam. Ee, ben de yazabiliyorum Allah Allah ya. Aa. Bir de şey vardı. Neydi? Ha Feyza. 7 oluyor. Başka yok mu? Başka kim var ya? Şeye söylersin. Belki katılır. Baş harfine web. O ne lan? Unuttum. Baş harfi ne olana da söyle. Söyleyeceğim. Kankam gitti. Sen varsın zaten kanka. Kanka şey oynuyor mu? Şey oynuyor mu? Şey işte. Adını söylesem mi ki? Ama belki rahatsız olabilir. Timam. Timam. Yok Sena değil. Yaren. Oynuyor mu? İsterse o da katılır. Bir şey söyleyeceğim. Hakem arıyoruz da. Hakem. Hiçbir takımı tutmaması lazım ama.
Aslında biz bunu Survivor Brawl Stars versiyonunda yapabiliriz ya. Bu PKX'de daha güzel. Ben niye oynuyorum? Ben oynayacağım. Bana ne? Of. Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne? Hakem aranıyor. <laughs> Aa. Ne bağırıyorsunuz ya? Hakem kim olabilir? Şimdi ben söylüyorum. Ben, Melek, Buse, Beste, Büşra, başka, aa olabilir. Bir de şey vardı. Bir de şey vardı. Yani benim fan vardı, Melis vardı. Bir de şey. Neydi ya? Yine unuttum. <laughs> Neydi ya? Ha, Burkan diye biri vardı. Buse bizden daha akıllı çıktı. Bir şey söyleyeceğim. Erkek vs mi yapsak? Erkek vs. Daha güzel olmaz mı? Daha güzel olur. Erkek vs kız. Ya da Survivor erkek vs kız yarışması yapabiliriz. Güzel olmaz mı? Güzel olmaz mı? Ama ben bulurum. Erkek bulamam ya da bulmam. Ben bulamam. Uf ya. Sinirim bozuldu. Olur bir kişiye karşı. Bir kızla mı? Erkek. Şimdi arkadaşlar biz Survivor yapacağız. Ve katılmak isteyenler yazabilir mi? 6 kişi var şu an yanında PKX'de. Çabuk yazın. Oha 9 oldu. Arkadaşlar Survivor yapacağız. Be 6 oldu. Ne oluyor ya? Bu ne? <laughs> Heh, geldi. Bir şey söyleyeceğiz. Şey, biz Survivor oynayacağız. Hakem olabilir misin? PKX'de.
<laughs> Evet. Lan. O emojileri nasıl attın? Tezgah lan bu. Tamam. Cevapla. Camdan çık. Canlı kapanmış. Canlı kapanmış. Ne bileyim. Ay. Ses. Ya ben şimdi söylemeyin de ben alt komşuya bağlandım. İnternet. Bizim internet biraz bozuk. Zaten alt komşu da komşumuz yani. Söylemeyin ha. Tamam işte öyle. O yüzden. Aa, sinirim bozuldu. <laughs> Ses gidiyor. Ha, ses. Arkadaşlar biz Survivor oynayacağız da. Oynayacağız yani yapacağız. PKX'de de katılmak isteyenler katılsın. 8 kişi yazabilir misiniz? Ya 6 oldu, ne oluyor? Kanka Yaren yaz dedin. Bu neydi ya? Ben geldim. Siz kapatmıştım da. Heh, geldim. Hoş bulduk. Kanka.
Sor. <laughs> Olabilir. Ben canlıyı kapatacağım ya. Konuşmuyorum. O yüzden. Tamam ne Allah'ım pek artık. Çekip çekmememiz sizi ilgilendirmiyor bu arada. Ne yerim sizi. Yerim. Gerçekten diva ya. Evet. Takipçim arkadaşım. İkisi de arkadaşım yani. Sana ne? Ben geldim. Karışma sen kendine sanıyorsun bilmem ne bilmem ne. Bence o sen kendisini bir şey sanmıyor. Sen kendini bir şey sanıyorsun yani. Gidebilirsin, kapı orada. Sana gel diyen kim?
Melek, bence sen gitme, o gitsin yani. Ona gel diyen yok. Hmm. Boş verin, zaten o kadar ucuz markalarla işim olmaz. <laughs> En etkin takipçilerde sen düşmanlar denen varlık bile var ya. Yani çok komik bir şey. En etkin takipçilerimde bile varsın yani. Başka bir şey yok. <clears throat> Melek, yayında mısın?
Ben yayını kapatıyorum. Bay bay.